Herkese merhaba, Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte su böreği tarifi yapacağız. Bunun için gerekli olan ilk malzemem altı adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, yarım su bardağı su, beş buçuk su bardağı un. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Kabımın içerisine aldığım altı yumurtamı çırparak başlıyorum. Çırptığım yumurtamın içerisine yarım su bardağı su ekliyorum. Çırpma işlemine devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve unumu yavaş yavaş ekleyip yoğurmaya başlıyorum. İlk önce yarısını ekleyeceğim. Daha sonra kalan yarısını ekleyeceğim. Kontrollü bir şekilde unumu eklemiş olacağım. Hazırladığımız hamurumuzu on eşit parçaya bölüyoruz. on adet bezemizin üstünü örterek yarım saat dinlendirmeye alıyoruz. Hazırladığımız bezeleri kenara alarak açmaya başlayacağız. Hamurumuzun üzerine bu şekilde unu dökerek açma işlemine başlıyoruz. İlk önce bu şekilde merdanemden yardım alarak açmaya başlayacağım. Daha sonra oklavaya geçeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bütün hamurlarımızı incecik açıyoruz. Açtığımız hamurlarımızı temiz bir bezin arasına düz bir şekilde seriyoruz. Hamurlarımızın birbirine temas etmemesine dikkat edelim. Birbirine yapışmamasını sağlayalım. Şimdi ben hamurumu temiz bir örtünün içerisine kaldırıyorum. Bu şekilde unlayıp üst üste diziyoruz. Siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Ve üst üste aralarını unlayarak açıyoruz. Böreğimizin ara katlarına sürebilmemiz için iki yüz elli gram margarini ocağımızda tavamızın içerisine alıp eritmeye başlıyoruz.
Margarinimiz eridi. Eridikten sonra ocağımızı kapatıyoruz ve onu kenara alıyoruz. Tereyağımızı erittikten sonra pişireceğimiz tepsimizi yağlıyoruz. Yağladığımız tepsimizin içerisine haşlamadan en alt, en alt katı oluşturacak yufkamızı seriyoruz. En alt katımızda serdikten sonra haşlama aşamasına geçebiliriz. İçerisine aldığımız sıcak suyumuzun içine bir miktar sıvı yağ ekliyoruz. Yufkalarımızın haşlama aşamasındayız. Bu aşamada yufkalarımızı kaynar suyun içerisine, yani özellikle fokurdayan suyun içerisine atıyoruz. Bu şekilde. Yaklaşık otuz saniye bekleteceğiz. Daha sonra hemen yan kapta bulunan soğuk suyumuzun içerisine alacağız. Çok fazla bekletmenize gerek yok. Hemen yan tarafta bulunan soğuk suyumun içerisine alıyorum. Orada da bir otuz saniye beklettikten sonra tavamın içerisine seriyorum. Yufkam soğuk suyun içerisinde beklerken ben de tavamın içerisindeki yufkamın üzerine tereyağından biraz döküyorum. Yufkamızın orta katına geldik. Yaklaşık dört beş adetten sonra orta katındayız. Şimdi arasına peynirlerimi serpiyorum. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben peynir olarak tuzlu olsun diye ezineyi tercih ettim. Su böreğimizin son katını da ekleyip üstünü yağladıktan sonra iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Hazırladığımız böreğimizin üzeri kızardı. Şimdi tersine çevireceğiz. Böreğimiz pişti. Artık servise hazır.